Oo, dır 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 dır.
Fena değil.
<laughs>
<laughs> Skin'i yok lan, nasıl silah? Düz silah verdi bize.
Bayağı iyisin kardeşim. Herkese selam. Bugün yanımda Mehmet var ve Mehmet'le beraber O P Skins nokta com'da kasa açacağız. Selam Mehmet.
Selam Tugay.
Bugün gizemli kasaları açacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz gizem muhabbetleri ne kadar sevdiğimi. Burada da gittim gizem muhabbetini buldum ve yapıştım direkt. Bu sadece kasa açabildiğiniz bir site değil. Ayrıca silah satın alabildiğiniz ve bütün oyunlara ulaşabildiğiniz bir site. Payday olsun, H bir Z bir olsun, her türlü oyunların burada skinleri var. Buraya girip satın alabilirsiniz. Ve biz Mystery Items'e geçeceğiz şimdi. Bıçaklar var, pistollar var, rifle'lar var. Bugün bıçak açmayacağım çünkü açabildiğim kadar kutu açmak istiyorum. Hemen videoyu bitirmek istemiyorum. Biz bugün biraz riski azaltacağız ve low'lardan gideceğiz. Düşük risk, en kötü paramızın birazını kazanalım ve eğer şansımız yaver giderse de kırk dört dolara kadar. Mesela rifle açarsak low'da en kötü altı dolar alacağız. on dolar verip belki de üç yüz sekiz dolara kadar kazanabileceğiz. Bakalım, Mehmet'e güveniyorum.
İnşallah. İyi.
Yapıyor muyuz, açıyor muyuz?
Yapıyoruz tabii canım.
İyi, hadi bakalım. İlkini açalım. İlkini neyle başlayalım abi? Pistolla başlayalım mı?
Pistola başlayalım. Ufak olsun.
Direkt do it deyip açıyorsunuz. Bunda kasa döndürmesi falan muhabbeti yok. Direkt bir, e, mercek gözüküyor ve merceğin içinde de çıkan iteminiz gözüküyor zaten.
Aa, harcadığım, harcadığım parayı suratına vuruyor işte, değil mi?
Hep beraber. Aynen, hep beraber görüyor olacağız.
Değil mi?
İlkini açalım bakalım. Do it dedim. Ve StatTrak U S P S Torque Factory New çıktı.
Oo.
Değeri iki dolar altmış üç centmiş. Buradan keep it diyebiliyorsunuz. Yani kendinize alıyorsunuz. Ya da sell back derseniz bu itemi hemen geri satıp parayı iade alabiliyorsunuz. Bakın V R'ı da güzelmiş, yani float'ı da güzelmiş. Keep it diyelim, tutalım.
Bana verirsin.
<laughs> Aynen.
Ben satarım onu Steam'de.
Bunu O P Skins inventory'mize ekledik.
Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Kasa nasıl açılır? Gerçi kasa sayılmaz da paranızı nasıl harcayabilirsiniz?
Hadi bakalım. Aynen.
Paranızı iki dolar yirmi beş sentinizi nasıl harcayabilirsiniz? Buraya bir ufak mouse darbesiyle ayrıyetten low seçerek, hani çok harcamak istemiyorsanız do it diyerek.
Do it. iki dolar doksan iki cent. Desert Eagle Kumicho Dragon çıktı. Field tested. Keep it, tutalım abi bunu da.
Fena değil yani.
Şimdilik iyi başladık.
Allah var. Tabii canım.
En kötü verdiğimizi alıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım bir bas.
Basıyorum.
Büyüt onu da. En azından rifle vur.
Bir tane daha pistol vuruyoruz.
Hadi bir tane de on dolar harca.
Tamam. Aa.
Tabi para benim olduğu için rahat tıklıyorsun.
Aa. Para. Aa, istersen buna tıklarım, istersen şuna tıklarım.
<laughs> Ona tıklamasan iyi olur. Hadi bakayım.
Tamam. on dakika olsun video değil mi? Direkt bitirmeyelim parayı.
Hadi başla.
Vuruyorum.
Gönder gelsin abi. Hadi on beş dolar bekliyorum senden.
Tamam, kapa gözlerini, ben bakayım neymiş.
Hadi bakayım.
Geldi mi? sekiz kırk sekiz Orbit M K sıfır bir.
Yani.
Böyle bir skin mi var lan?
Ben de yeni gördüm, o yüzden pek tepki vermedim.
Tamam, keep it diyelim abi. Şeye tıkla sonra da put in O P Skins Inventory'e tıkla.
Belki çok paradır. Buna diyorum. Evet.
Aynen. Inventory'mizde tutsun. Kapatalım burayı.
Tamamdır.
Ne yapalım? Bir tane de ben açayım tüfek.
Aç bakalım.
Ben bu sefer kötü hissediyorum var ya, altı dolarlık falan bir şey çıkacak. Böyle beş doksan yedilik falan çıkacak gibi.
Tamam. Bakalım.
Hadi.
Al, Allah bilir.
Hadi bir yüz dolarlık geliyor mu?
Geliyor.
Zengin oluyor muyuz?
Gelmiyor da hani geliyor diyelim.
E, geliyormuş gibi yapalım.
İleride gelir.
Ama tanrım geliyor mu?
O. O. O.
Ya abi ne dediysem o çıktı ha.
Abi. Abi aslında kötü değil lan, onu bana verirsin.
<laughs>
<laughs> Ben kazanıyorum senden bayağı.
Yapış.
Tamam. Şimdi de ben bir tane vuracağım. Ee, sonuçta bu itemlardan birkaçını ben alacağım zaten. Bir S M G vurayım.
Hadi bakalım yapıştır.
Hadi bakalım.
Pro doksan gelsin.
Gelsin. Para senin şimdi, hangisi? Low mu gidelim?
Nasıl istiyorsan.
Düzeyim mi biraz <laughs> seni? Basayım mı ayda?
<laughs> Hadi bas bakalım ne geliyor.
Ha? Emin misin?
Hadi hadi nasıl, nasıl istiyorsan.
Tamam. Basalım. Görüyorsunuz değil mi? Bakın ne kadar cesur bir YouTuber. Basıyorum bak.
Hadi gönder gönder gelsin, hadi inandın gelsin.
Bak son kez. Biraz daha konuşayım, on dakika olsun. <laughs> Emin misin bak? Tamam.
Hadi bas bas.
Bastım.
Ne çıktı? Bilgisayar bozuldu.
Göz, gözükmüyor. <laughs> Grim. Grim çıkmış.
Aynen geldi kendine. doksan yedi centlik.
Aynen.
İyi, çok bir şey kaybetmedik. Alt tarafı ne kadar kaybettik?
Yani.
Hemen bakalım. otuz sent falan kaybettik. Hiçbir şey, tamam. Ee, bir tane de ben shotgun açayım o zaman. Küçüklerden açalım. Bunu da high açalım. Zaten kaybettiğimiz bir şey yok. Bu neymiş?
Forest.
Çöp çıktı.
Harbi çok çıktı.
Geç. Bir tane daha açalım. Bir çöp daha. Bir tane daha açalım. Bir çöp daha. Demek ki bunu açmamak lazım.
Rengi güzel ama ben bunu ben alırım.
Aynen.
<laughs> Bunu da bana verirsin.
<laughs> Tamam ulan vereceğim. Tamam, devam edelim. Çöpleri boş verelim ve bir rifle açalım. Bu kadar kötü çıkarttık. Bu sefer iyi çıkar.
İyi çıkar canım ya, o kadar da.
Her zamanki mantık. Sürekli kötü çıktıysa bir tanesi iyi çıkar.
Tabii canım.
Hadi bakalım.
Sorun yok.
Hadi yapıştır yapıştır. dokuz yüz yetmiş dokuz Golden Coil. En azından verdiğimizi aldık.
Ben öyle mi? Ben görmedim daha önce bir skin hiç.
Şey bak dokuz yüz yetmiş dokuzmuş. Değeri de dokuz yüz doksan beş. Verdiğimizi aldık.
Evet, evet.
Hadi bakalım devam et.
Güzel. Ben mi vuruyorum?
Hadi sen vur bir tane de.
O zaman bir Deagle Show yapayım.
Bir Deagle Show yap bize hadi.
<laughs> Aynen. e, Dodi'ye yollarım geleni.
Aynen.
Deagle falan çıkar belki, belli olmaz. Vuruyorum.
Yollarım geleni dedin yalnız. kırk dört dolarlık çıkarsa ne yapıyorsun?
Keseriz videoyu burada. <laughs> Dodi'nin haberi olmaz. Ben alırım.
Yeni arttırdın yalnız.
Arttırayım öyle mi gideyim ya? Tamam o zaman low.
Nasıl istiyorsan. Nasıl, medium yap bu sefer de istersen medium dene.
Medium mu yapalım? Aynen medium deneyelim bir de.
seksen dört dolara kadar kazanabileceğiz ya da en kötü doksan centlik gelecek. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Hadi gönder. Heyecanlıyız.
bir dolar yetmiş beş sent. Cyrex Field Tested. Gayet güzel abi.
Fena değil.
Devam et. Hadi bir tane daha yapıştır.
Deagle mı? Deagle Show mu yapıyorum yine?
Deagle Show yap abi bize bir tane.
Tamam. Ha bir tane Deagle gelsin lan, o kadar konuştuk. Medium'da gidiyorum ya.
Gönder gelsin.
Oo, Deagle Show yaptım.
Oo, Deagle Show gerçekten yaptın ha.
<laughs>
beş doksan gayet güzel oldu bu.
Çok iyi ya.
Herhalde üstüne katladığımız en çok bu oldu değil mi? iki dolarlık açtık.
Yani yani.
beş doksan oldu.
Güzel güzel skin.
Aynen. Field Tested gibi değil ama bayağı çöp gibi.
Bakalım.
Ben bir rifle patlatsam mı ya? Bir böyle yirmi dolar falan bekliyorum. Medium açsam altı yüz dolar gelse evi yaksak nasıl olur?
Aynen. Ne bulursa dersin elli dolar.
Hadi patlıyorum bak, mouse elimde. Bayağı güzel patladım kanki.
Bayağı o Famas ya.
Nereden baksan iyi patladım yani.
Olur mu?
<laughs> Hadi.
Çok iyi canım.
Gönder gelsin.
Ben mi gönderiyorum?
Hadi. Hadi güveniyorum sana.
Bunlar ne? Şey mi? Stickerlar değil mi?
Sticker çıkıyor, grafiti çıkıyor onlardan.
Aa, anladım. Oraya bulaşmayalım o zaman şimdi.
Gerek yok, silah açalım. En azından kullanırız.
Bir tane daha rifle buluyorum o zaman.
Hadi gönder. Hadi güzel bir şey bekliyorum.
Hadi bakalım. Hide vurayım mı?
on dolar bak. on doları çöpe atıyorsun.
on dolar mı? on dolara atmayayım o zaman. <laughs> Medium diyeyim. on doları çöpe atmayalım.
Hadi medium mu koyuyorsun?
Medium koyayım.
Hadi başla.
Biz nasıl kumarcıyız ya?
Kumarcı değiliz biz. Biz oyun oynuyoruz.
Aynen. Gayet güzel bir site.
Hadi gönder gelsin.
Anlamazlar zaten, boşver. Kesersin buraları.
dokuz doksan yedi Fever Dream. Asim bugün iyisin abi.
<laughs> Aynen.
Verdiğimizi alıyoruz ama en kötü alıyoruz yani.
Aynen. Bak hala yüz yirmi iki dolarımız var. Kötü değil yani.
Aynen, süper gidiyoruz.
Çok iyi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir tane farklı bir şey yapıp bir tane sticker açayım mı? Çok stickerlardan anlamayız ama yani bunu da açmış olalım.
Aynen takarız. Bana verirsin ben takarım. Sorun yok. Bak buluruz.
Aynen, bunu da açmış olalım. Hadi bakalım. Neymiş? bir dolar yedi sent.
İyi iyi ya. Çok iyi.
Oo, süper item.
<laughs>
Oo. Buraya bulaşmamamız gerekiyormuş. Bir tane de Deagle Show ben yapacağım bak şimdi.
Tamam.
Direkt, direkt bastım. Deagle Show yapamadım ama gene güzel.
Güzel bir show.
iki dolarlık açtık. üç nokta yirmi dokuz kazandık.
İyi ya.
Rifle. Hızlı ilerliyoruz. Hike yapayım mı? Çöpe atayım parayı.
Ya şey yapalım. S M G'de high yap istersen veya Deagle Show yap.
İyi tamam. O zaman bunu arttırıyorum. Aa, elim çarptı.
Bakalım hani şansımız iyi gidiyor mu?
Şeye de basayım, inventory'e de basayım, görün. Bakın yolladığım her şey inventory'me geldi. iki yüz dolarla başlamıştık. Videoya sanırım yüz seksen beş dolarla başladık. Siteyi tanımak açısından biz de biraz açtık. Şu ana kadar en yüksek açtığımız Fever Dream galiba. on bir dolar yetmiş üç centlik bir fiyatı var. Burada Golden Coil var. A K var. A K'yi bayağı beğendim ben. Bu A K'yi kullanırım. Hyper Beast'imiz var. Yani gayet güzel gidiyoruz şu anda. Verdiğimiz parayı alacak şekilde gidiyoruz en azından. Sitenin böyle bir güzelliği var. En azından gizemi love yaparsanız yani verdiğinizin en azından çok azını alıyorsunuz. Yani çok az düşüğünü alıyorsunuz. Öyle de olunca gene verdiğiniz para boşa gitmemiş oluyor. Rifle'a Basalım. on iki dolar yirmi beş sent. Güzel. Desolate Space.
Hiç kötü değil aynen. Ta- Tatlı bir site ya, ben beğendim yani, hoş.
Gayet güzeldi bu. Güzel güzel.
Girin oynayın.
S M G'de aynen. S M G'de low'da mı açacaksın, high'da mı?
Aynen.
High'da açacaksın değil mi?
Hide açacağım. Hadi bak hide.
High. Gönder gelsin abi.
Vurayım mı?
Yapıştır.
Hide.
High.
Do it.
beş dolar elli üç sent. İyisin ha sen. Seni iyi ki çağırmışım kardeşim.
Aynen. <laughs> Neyse şimdi bundan sonra ben açayım, yarısını alırım envanterin, tamam mı?
Aynen. Hadi bir tane daha aç. Hazır hızını yakalamışken.
Hadi bakalım.
Bir tane daha gönder gelsin.
İyi attığımızı alıyoruz Allah aşkına. Hide mi? Tamam. Hide. Do it.
Hadi. <laughs>
<laughs> Skin'i yok lan, nasıl silah? Düz silah verdi bize.
Bayağı iyisin kardeşim.
Alalım ya.
Güzel güzel.
Kalsın. Atarız birilerine.
Onu geri satsaydın keşke.
Yok yok, atarız birilerine.
İyi tamam. Bir inventory'mize tekrar dönelim. Inventory'de yirmi sekiz tane item oldu arkadaşlar. Bakın buradan select all deyip withdraw derseniz hepsine direkt Steam'deki trade linkinize geliyor.
Üzüldüm var ya.
Size bir takas gönderiyor bot ve trade olarak geliyor. Instant sell derseniz bütün inventory'nizdeki itemleri direkt satar. Ama buraya çok tıklamanızı önermiyorum çünkü düşük fiyatlardan almaya çalışacaktır site. Yani sizler bunları Steam'de satmaya çalışırsanız daha çok kazanabilirsiniz. Inventory'e bakmak isterken çok fazla item de olduğu için onları Steam'ime çektim. Şu anda inventory'yi boşalttım. Bakın hala yirmi tane item gözüküyor ama iteminiz yok diyor. Hemen gireceğim ve buradan pistolla gene devam edelim. Bu sefer low yapacağım ve direkt tıkladık. iki dolar elli iki sent. Bunsen bir şeyiydi bu. Neydi? Burner. Ateş yakıcı falan gibi bir şey herhalde. iki dolar elli iki sent. Gene verdiğimizden fazlasını aldık. Devam et bakalım.
Çok iyi.
Mehmetciğim.
Kazanınca <laughs> moralin yerine geldi Mehmetciğim. Tamam. Rifle vuracağım o zaman.
Hadi vur. Hadi vur.
Medium, medium'da vuralım.
Güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey gelsin.
altı yüz on dokuz dolar vuracağım.
Geliyor mu?
Geliyor tabii canım.
Valla en azından yüz doları senin.
Aa. Ciddi misin?
Aynen, altı yüz on dokuz çıkart, yüz doları senin.
Aa.
Kanki güzel.
Yani o, <laughs> zaten şaka yapmıştım.
Yani.
altı yüz on dokuz gelmeyeceğimi biliyordum. on dolar.
Pistoldan devam ediyoruz. Pistolda genelde verdiğimizi aldık. Onu fark ettim. Pistolda verdiğini alıyorsun bir şekilde. O zaman şöyle yapalım. Belki hike girersek hike'dan da güzel bir şey gelir mi?
Yani sayılabilir. Tabii denemek lazım.
Güzel bir mantık mı?
Yani çok güzel mantık değil ama ha, <laughs> güzel.
Çok güzel bir mantık. Çok güzel mantık. Gelmiyormuş. Low'dan bir tane daha açıyorum. iki seksen altı.
Aa, çok güzel bir silah ya.
Güzel aynen. Case Hardened'lar güzeldir. Hemen bir tane daha açıyorum. Seri seri. bir kırk sekiz. Direkt withdraw dersem ne açılıyor? Bilgisayarım bozuluyor.
Hackleniyor bilgisayarın.
Bilgisayarım bozuluyor. Hemen. Evet, bilgisayarım bozuldu. Geri geldik. Bir rifle daha açıyorum.
<laughs> Tamamdır. Love mu gideceksin?
Low gidiyorum.
on üç dolar elli iki, elli sekiz sent kartel.
Abi skin yok bunda, hani niye bu kadar pahalı? on dolar ne ne yani?
Bilmiyorum abi. StatTrak falan ya. Herhalde ondan.
Ne abi peki?
Güzel, biz parasını alalım, gerisini sormayalım.
Aynen boş ver, ama ne ilgileneceğim? Grafik tasarımcıları düşünsün.
Bakalım inventory'e, bakın hemen onlar yükleniyor.
Medium.
Medium mu? Hadi bakalım.
Medium gidiyor. Hadi bakalım bismillah.
Oo, dır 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 dır.
Fena değil.
Aman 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 aman.
Çok iyi çok iyi.
Keep it, keep it abi, keep it, keep it.
Oo! <laughs> İyi ya, fena değil.
Çok güzel, çok güzel oldu bu.
Güzel, pembik falan.
Hadi bir tane daha vur.
Işıklı mışıklı.
Işıklı mışıklı.
Aynen. Rifle yine mi vuracağız?
on dolar verdik, otuz dolar aldık, yirmi dolar kar. Bakalım bir tane daha vuruyor muyuz?
Güzel para. Güzel.
Bu olmadı ama gene beş dolar. İdare eder.
beş dolar beş dolar sigara falan çıktı.
Artık iki tane <laughs> sigara içsek ka-, çıkacak.
Evet.
Artık iki tane açmak. Bak sen sigara dedin ya, ben şu anda acaba sigara içtiğimi mi düşünürler diye düşündüğüm için konuşmayı yapamadım. Artık iki tane açacak paramız kaldı ve ne yapalım? Şöyle yapalım. dört tane falan ya da üç tane pistol açalım. Sonda da rifle açarız. Bir tane low girelim. iki dolar dokuz sent geldi.
Olsun.
Bir tane daha giriyoruz. Bu sefer medium girelim. yedi dolar elli dört sent. Bu çok güzel oldu. Ve bu sefer de high gireceğim. altı dolar kırk dokuz sent. Bu da çok güzel.
Yani çok büyük bir şey kazanamadık ama hani en azından açtığını kaybetmedin.
Hani heyecanı yaşadık.
Evet.
Heyecanı yaşadık ve verdiğimizi alıyoruz.
Evet, güzel para.
Bir tane rifle açalım. Gene bir tane pistol açacak paramız kalacak. on bir dolar otuz dokuz sent.
Çok iyi abi.
Yine verdiğimizi aldık ve çok güzel bir skin bu.
Harika.
Ben bunu kullanabilirim. İlerleyen videolarda görebilirsiniz. Son, hadi misafirsin. Sonuncuyu da sen aç.
Ne? Pistol mu açayım?
Sonuncu da şöyle efsane bir şey vursana.
Efsane pistol mu bu?
Efsane pistol vur.
Tamamdır.
Hike.
Hike hike.
Hike geliyor. Hadi.
O zaman
Hadi son para bu. Gelsin.
inanıyor musun?
İnanıyorum abi.
Ben nedense inanamıyorum.
İnanıyorum. İnanıyorum.
Tamam. Oo.
Hadi.
Aa!
Çok güzel.
Aa! Olsun.
Çok güzel.
Ya bu, bunu sürekli açıyoruz.
Süper.
Kaç tane açtık bunu?
Aynen, bayağı Cyrex açtık şu ana kadar. Bakalım bir dolar yirmi yedi sentimiz kalmış. Açabilecek başka bir şey kaldı mı?
Kanki aa, S M C açabiliyorsun. Ya sticker açsana hani.
Yok kanki. Şey var. Ee,
Aa, sticker açamıyoruz.
kalmamış. Shotgun açabiliyoruz. İki tane shotgun açalım.
Shotgun vuralım aynen. Vur bas gitsin ya.
High, aç-, high açalım shotgunları. Zaten çöp geliyor buradan.
Eyvallah. <laughs>
Ben bunu niye tut dedim ki? Bunu direkt kapatsaydım keşke. Ve bir tane daha shotgun açıyorum. Bu sefer de medium'da açacağım.
Sattım. Bir tane daha açacağım. Yok yok açamıyoruz zaten değil mi? Grafiti. Ulan hiç grafiti açmamıştık. Bir tane de grafiti açalım.
Evet. Bu onu da bana verirsin. Güzel bir şey.
Hike, hike da açalım. Bakalım ne çıkacak.
<laughs> Bana gelen kişi çıktı abi.
<laughs> Kanki sana yolluyorum.
Şapka bırakırsın. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün iki yüz dolarlık kasa açılımı, kutu açılımı yaptık. Gizemli itemleri açtık. Dediğim gibi gizemi zaten ne kadar sevdiğimi bilirsiniz. Burada da gizemli itemleri açtık. Mehmet sağ ol geldiğin için.
Ne demek canım? Para yiyoruz.
Bayağı yardımın oldu. En son sizlere bir itemleri gösterelim. C S G O'ya girelim ve nasıl gözüktüklerini gösterelim. Sonra videoyu kapatalım. Ve evet arkadaşlar, Avusturya mapine girdim. Biraz kazandığımız skinleri göstermek istiyorum. Sanırım en yüksek miktar bu. StatTrak Ateş Hayali.
Tam bir Tumblr girl.
Aynen, tam bir Tumblr girl.
<laughs>
Jinx'in skinine de benziyor. LoL'den Jinx'i tanır mısın?
Güzel güzel tanırım.
Aynen, sıfır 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 bak.
Maalesef.
Onda birini vuracağım ve başlayacak abi.
Tamam hadi bakalım. Adam yok ama. <laughs>
Gidelim. Satın alma süresi doldu mu? Dolmadan. Yok, bu zaten bende vardı. M dört A bir S hiper canavar çıkarttık.
Çok güzel.
Velvern ama hiç Velvern gibi durmuyor. Gayet güzel. Yani kaliteli bir skin. Hemen diğerlerine bakalım. FAMAS çıkarttık. Adı Rally. Bakın üstünde Motors falan markaların ismi yazıyor. Gayet güzel. Sitede yaptık direkt bu kasa açılım işlemini. Ve Withdraw'a bastığımız anda skinler geldi yani. Bazı siteler gibi bekletmiyor. En azından bu güzelliği var. Bakalım başka neyimiz var. Elimizde StatTrak Orion'umuz var. Pardon, Cyrex'imiz var. Bakalım.
Ruhum fakir olur anda.
Aynen, ruhum fakir ya. Elime geleni bile anlayamıyorum. Böyle bir Kumicho ejderimiz var.
Yani Yakuza.
Güzel bir A K çıkartmıştım. Ben de onu şeye geçelim, T'ye geçelim, gösterelim.
T'de gösteririz.
Kendimi öldürmüşüm kanki.
Para adamı bozuyor.
Aynen. Hadi geç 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 geç. Şöyle bir A K kırk yedi çıkarttık.
Çok güzel ama ya.
Üzerine de güzel sticker yapıştırmışlar. Kendiyle uyumlu yani. Ben bunu kesin kullanırım. Satmam yani.
Evet.
Güzel bir A K'miz var. Başka neyimiz var? Bunlar benim çöp skinlerim. Deagle'da böyle bir şeyimiz var. Parçalı kobalt. Yine üstünde stickerlar var. Güzel yani. Örnek olarak bunları gösterdim. Çok sayıda skin çıkarttık bugün. O yüzden hepsini göstermek mümkün değil. Zaten Steam linkim her yerde var. Oralardan ulaşabilirsiniz. Bugün Mehmet geldiğin için teşekkür ederim.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Yaklaşık iki yüz dolarlık kutu açtık. Ve yani neredeyse verdiğimizi aldık gibi bir şey oldu. En azından heyecanını yaşadık. Yani güzel geçti.
İyi para.
Umarım sizler de eğlenmişsinizdir ve daha fazla kasa açılım, böyle kutu açılım videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kalın.